Ünalcan Aslan, Yağız San, İsmail Karasoy, Samet İltir, Müsal Müsayev. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdığım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Birazdan çok güzel bir tane beyaz bir posta bizim çatımızdaydı arkadaşlar. Emir'e dedim gözlemle onu. Ben içeri girip gelene kadar maalesef ki Emir tam olarak nereye gittiğini çözememiş. Ve
Ben beyaz kalktı zaten bizim çatı.
bizim kuşlarımız da çatıdaydı. Hala da çatıdalar. Kuş kalktı. Ama nereye gitti tam olarak bilmiyorum. Eğer biz mesela onun nereye gittiğini bilseydik kuşlarımızı salar bir şekilde onu bizim kümese çekmeye çalışırdık. Ama
Şu kim?
bilmiyorum abi.
Bu mavi kim? Bak sabahtan beri de burada uçuyor.
Bir tanesi uçuyor havada, gördüm onu da. Hafif böyle bir yem at Emir bakalım. Belki hala buralar kuşların arasında olabilir. Beyazdı, posta mıydı, mardi miydi tam olarak bilmiyorum ama.
Postaydı ya. İri bir kuştu ama.
Bak o dediğim kuş geldi, kuşların arasına geçin.
Bak orada biri beyaz kuyruk gösteriyor.
O bizim beyaz olabilir. Bak şuradaydı ha. Şuraya geldi kondu. Kuşların arasında şuraya kondu. Emiro'ya dedim gözlemle dedim, hemen geliyorum dedim. Acilen de lavaboya geçmem gerekiyordu. Ben gelene kadar Emir dedi ki kalktı. Ama ne tarafa kalkmış tam olarak o da bilmiyor. Kuşların kalktığını görmüş ama.
Bizim kuşlar kalktı. Bizim çatının o tarafa doğru kalktılar. Bizim kuşlar hep.
Bilmiyorum artık. Dur bakalım Emir, bir kuşlar gelsin, bir kuşlarımız gelsin. Kutuyu al, kutuyu salla, kutuyu salla bakalım.
Kutu nerede?
Bilmiyorum, ha burada. Al. Kutunun içine koy Emin'i. Salla. En azından bizimkiler gelsin, belki oradadır. Oradaysa büyük ihtimalle indiririz de. Bak geliyor, posta geliyor. Evet arkadaşlar.
Kuşlarımızı komple bıraktık. Emiro yemliyor. Bir ihtimal hala o kuşu bekliyorum. Çünkü kuşlarım var şu an çatıda. Ha, şurada bir tane beyaz kuyruk böyle gözüküyor ama görüyor musunuz? O mu değil mi tam olarak bilmiyorum. Bekliyoruz. Gerçekten şu an ben de sizin gibi, siz nasıl bilmiyorsanız orada olup olmadığını ben de bilmiyorum. Yani şans, nasip. Yani şuradayken eğer bir yemleme sistemi yapsaydık, ben içeri girmeseydim her türlü onu burada yakalardık.
O olabilir. O olabilir.
Aşağı indirirdik.
O olabilir çünkü posta.
Büyük ihtimalle benim senin bana hediye etmiş olduğun musul gaga beyazdır. Öyle gözüküyor.
Az önce şeyi gördün mü?
Ki kime?
Kralın kardeşini. Kralın kardeşini.
O açmış kendini ya.
Az önce gördün mü?
Onu dün biraz kovaladım kovaladım Emir. Dedim biraz kendini toparlasın. Çünkü sürekli çakılıyor. Nerede benim sopam?
Al bak bakalım.
Sakin şampiyon sakin. Oo.
Yani bir kalksın böyle seriye bağlasın.
İyi bağlıyordu da aslında. Biraz kilo aldı sanki. Yoksa gayet iyiydi. Yani onu uçuracağımı düşünüyordum.
Yok kalksın gene öyle koyuyor.
Diyordum uçururum falan hesabı.
O uçmaz.
Niye uçmaz abi?
Onu sen buraya indiremezsin ki.
Niye?
İndiremezsin.
Allah her türlü indirirdim de. Bu kuşu o kralın kardeşi olması yeterli. O buraya yere bile atardı da işte. Önce bir açmam lazım. Önce bir açmam.
Şimdi oradan kaldır bak nasıl çıkacak.
Değil mi?
Bak oradan kaldır. Yere bakmasın, yere bakmasın. Yere bakınca yere atarken.
Değil mi?
Hiç yerle alakası olmayacak.
Ama abisinin damarını tamamen kapmış yani, o kadar söyleyeyim. Çok.
Aslında ona güzel bir dişi vursa
Abi onu zaten sabuniye vurmayı düşünüyorum, bakalım da. Büyük ihtimalle sabuniye vururum da.
sabuniye vurursan sonra kuşu buraya, onun yavrusunu nasıl indirecek?
Abi bir şekilde yavrularını uçuracağız yani sabuni ile o
Bak sabuni orada.
kralın damarını kaybetmememiz lazım. Sabuni ufaktan ufaktan kendini toparlamaya başladı. Kanatları da geliyor. Büyük ihtimalle sabuni ile eşleştirip bir çift yavrularını alacağım arkadaşlar onları. Bir çift yavrularını alalım da uçuralım ya. Burada beraber sökerim onları. Kanatları geldi geldi, sıkıntı yok. Kanatları geldi.
Zaten onu da onu
Kilosunu milosunu da aldı. Bir tüy dönemini yaşasın bir tüy.
bak. Abi şu ağzını açınca ne kadar yakışıklı oluyor
İşte. O var ya, o ne biçim uçardı aslında uçursaydım. Yerim düzgün olsaydı var ya. Onu var ya ne biçim uçururdum var ya. O kralın kardeşidir. Kim bu? Aha geldi, Mucize'nin oğlu da geldi bak. Mucize'nin oğluna kanat verdik. Bir gidelim yanına. Mucize'nin oğlunun yanına gidelim bakalım. Aslan parçası. Mucize'nin. Bu da var ya bu. <laughs> Şuraya bak ya. Rahat vermiyorlar ha. 24 saat. Nerede bir beyaz görsün.
O yanlış yanlış sepet o sepet.
Nerede? Sepete yazılıyor. Nerede bir beyaz görse ona yazılıyor. Nerede bir beyaz görse ona yazılıyor. Aslında Emir onu aralarından çek. Hastalık hastalık olabilir. O kuşu yavruyu yalan etmeyelim. Aralarından çek onu. Yerine koy onu. Yerine koy, aralarında kalmasın. En son babası falan yemini yedikten sonra şey yaparız. Abi şurada beyaz bir kuyruk gözüküyor ama ne? Benim musul gaga beyaz mı? Yoksa o kaçak mı? Çözemedim. Hala çözmüş değil. Ama orada bir kuş, beyaz bir kuş var. İnmek de bilmiyor. Ne diyorsun?
Dur dur anlarım ben şimdi bir saniye.
O yanındaki kim abi? Yanında bir kuş daha var.
Arka tepe ayı güneşi atladı bak.
Aha geldi bak. Ay güneşi geldi. Bir bakalım. Şimdi o da bak döndü, bakalım döndü. Kuyruğunu çekti bak. Yavaş yavaş inişini yapacak o kimse artık. Ama büyük ihtimalle Musul Gaga beyazdır Emir o. Aynen. Aynen aynen. O gitti. O kaçak gitti. O Musul Gaga beyazdır. O değil. Evet arkadaşlar. O kuşun geleceği yok. Ben sürprizime geçeyim. Bakın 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 bakın. Burada kim varmış? Benim oğluşum varmış. Benim oğluşum varmış. Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Yok. Acıkmış acıkmış acıkmış. Daha yeni gelmiş. Acıkmış baksana ha. He, açlıktan kırılmış kırılmış mahvolmuş resmen. 2 gündür gelmedi. 2 gündür. Eşek herif sen neredesin? He? Sürekli böyle kayıp olup duruyorsun. He? Babadan uzaklaştın bak. Martılar, atmacalar her şey senin üzerine çullanıp dururlar ha. Seni mahvederler. Eşek herif. Oha. Ula Duman sen nasıl bir hayvansın ya? Sen nasıl bir hayvansın Duman ya? Sen nasıl bir hayvansın ya? Seni var ya, seni var ya, senin ağzını burnunu kırarım ha. Eşek herif. Korkuttu beni ya. <laughs> Vallahi korkutmuştur beni ya. Vallahi korkutmuştur ya. Nerede o? Kıjniko nerede? Evet arkadaşlar çok şükür. Kıjnik geldi. Tekrardan aramızda ve bizi gerçekten mutlu etti. Ayağı mı toparlıyor onu?
Yok yok iyi, çok şükür iyi. İyidir iyidir. Bakayım. Ulan şerefsiz. Ulan kındır. Ulan hırpo. He? Sürekli kaç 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 kaç. Geçen sefer yediğin dayaklar herhalde aklını başına getirmedi he? Artık uçmaya da başladı ya. Sürekli bir kaçış pozisyonunda eşek sıpası. Şuraya bak. Kuşların yanında ufacık bir şey ya. <laughs> Hırpı ya. Harbiden hırpı ya. Duman. Duman yerinde durmuyorsun Duman ya. Allah aşkına Duman ya. Yaptığını eşek bile yapmıyor ha. Evet arkadaşlar. Kaçağı indiremedik ama çok şükür canımız ciğerimiz Kıjniko tekrardan yuvasına döndü. Bu videoyu artık yavaş yavaş sonlandıralım diyorum. Mutlu bir son oldu gerçekten. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.